İtibaren depremzedelerimiz bin kişi olarak otelimizde kalıyorlar.
Yani, eee, özellikle bölge seçmenizin bir şeyi var mı
Biz biz
Alo.
yoksa?
seçmedik, biz seçmedik.
Ha,
Biz Turizm Bakanı'yla iletişim halindeydik.
Vallahi sen telefonunu
Bize
Ay,
arayacaksan gidebilirsin.
Malatya'yı dediler, Malatya'dan sonra Doğanşehir'e gelin dediler, biz geldik.
anladım.
Bölge olarak herhangi bir şeyimiz yok, tercih
Bu çok
Var abi var.
vesaire.
Her şeyi planlıyoruz şu anda.
daha güzel. Yani acaba bir
Her şeyin çalışmasını yapıyoruz.
Yok,
memleket şeyiyle mi
Yok değil. Bizim
ayırma falan yok.
geldiniz?
patronlarımız Vanlı. Öyle bir şeyimiz yok.
Şehri şeye önerdim ben.
Ee, Sivas Valisiyle görüştük.
Kabaktepe'ye.
Bu bölgeye Sivas Valisi bakıyor.
Bu baraja giden, baraja giden yol var ya.
Malatya Belediye Başkanı'nın yardımcısıyla görüştük.
Hudut'a giden yol.
Ee, ve e, Turizm Bakanımız buradaydı zaten.
O bölgede.
Kendisi ilk günden itibaren.
He, orayı ben önerdim, kabul ettiler.
Malatya'ya geldik. Bir spor sahası, halı sahaya yerleşecektik.
Ve Eskişehir'in merkezindeki yerlerde alt katlara dükkan yapmayacağız.
Sonra denildi ki Doğanşehir'e gelin. Çünkü burada herhangi bir yemek veren bir bölge yok.
Tamamen çarşı merkezi oluşturacağız.
Doğanşehir tamamen şu an bizim kontrolümüzde.
Benim önerim Şerafettin Yıldırım e, yaptığı yerle aşağıdaki yerlerin komple
Elimizden geldiğince burası düzen alınana kadar, bölge
Sıcak, sıcak yemeğe
istimlak ediyoruz, yıkılıp
düzelene kadar
çok
o insanlara
biz en az iki
ihtiyaçları vardı gerçekten.
arka yer verip komple çarşının merkezini çadırı bir şey
ay, bir ay, iki ay daha buradayız.
Müdürüm, peki burada e, sadece bir şubeniz mi var?
yaptı orada, iş yeri yaptı.
Bir başka yerlerde de şu an yemek veriliyor mu?
Yok, biz, biz sadece
E, nasıl olur?
Sadece burada.
buradayız. İlave inşaat şirketimiz Hatay'da bin kişilik çadır kent kurdu.
Teklif edeceğim, hepsini teklif edeceğim.
İlave olarak e, Kemer Beldibi bölgesinde de beş yıldız otelimizde bin tane her bölgeden, özellikle Antep ağırlıklı, çünkü onu da valilikler getiriyor, biz seçmiyoruz.
Bizim belediye binasının hastanenin karşısına planlıyor, orada ağır iş yerlerine tabii. Ha, var canım, ağır hasar bizim burada.
bin kişiyi şu an ağırlıyoruz otelimizde.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Buraya verilen en güzel hizmet diyorum ben şu anda.
Yok ulan ne dek vallahi gidenlerden, vallahi şimdi gidenlerden Allah razı olsun diyorum.
En ihtiyacı olan şey sıcak yemekti gerçekten.
Çünkü diğer her şey e,
İki gün hiçbir şey
He he giden yok,
geçici ama
yoktu.
giden
sıcak çorba
Evet, evet.
gidenlerden Allah razı olsun. Şu an giderse
bütün e,
Soğukta,
tamam.
yorgunluğu alan bir şey.
soğukta çok iyi geldi.
Sağ olun, Allah'a emanet olun.